Squid Game'in ikinci sezonunu sıralıyoruz. Ee, bu sanırım trans birey olandı. Çok sevdim ben. Yani çok tatlı bir karakterdi bence. Keyif aldım izlerken. Bu kimdi tam hatırlayamıyorum. Yani hepsi birbirine benzediği için gerçekten bazı karakterle karıştırdım. Ama seni asla unutmam. Sen nasıl anneni satıp X'e basarsın ya? Bu adam tatlıydı ya. Kıyamam, iki diyeceğim ben. Üzüldüm de yani öldüğünde. Ah canım teyzem, yani ne kadar iyi niyetli bir insandın sen. Bunu da hatırlamıyorum ama bu da yine X'e basanlardandı sanki. Bunları koyacağınıza daha şey karakterleri koysaydınız sıralamaya. Bu adam da sanırım kızı hasta olandı. Kızın hasta olduğu için dört dedim. Ee, bu da sanırım o hamile kızı hamile bırakan çocuktu ama yorumsuz. Kıyamam, bu hamile kızımız işte, hamile hamile, sen oralarda çocuğun daha doğmadan travmalar içinde biliyorsun. Sen tam ona layıksın zaten. Hani yaşadığın kafa, danslar, manslar eğlenceliydi ama gıcıktın yani. X'e bastığın için e, gıcık oldum izlerken. Böyle bir sıralama, siz ne diyorsunuz? Niye bu sıralamaya şey koymamışlar? dört yüz elli altı mıydı bizim asıl başrol adamı? Asıl onu koyacaksın yani.